Şu ana kadar ciddi bir yan etkiyle karşılaşılmadı.
Ne? Anana mı gidelim? Pes Teoman. Pes. Gerçekten sana pes. Günlerdir, aylardır haber izliyoruz. Dünyada olanları görüyoruz. Oxford Üniversitesi Profesör Doktoru Andrew daha dün ne dedi adam? Normalleşmemiz zaman alacak dedi. Değil mi? Zaman alacak dedi. Yani biz normalleşemeyeceğiz galiba bu gidişle. Sen diyorsun anana gidelim. Ya korona var, korona. Yani ananı şu zaman unut. Unut yani. Ananı unut. Ananı gitmeye unut. Anana falan gitmem ben. Hı, ister misin? Hemen. Anana gitmedim ya. Hemen. Hemen. Burun kıvır. Yüzünü ekşit. Teoman'cığım. Ne? AVM'ye mi gidelim? Şu yeni açılan AVM'ye. <coughs> Esas mı? <coughs> Tamam gidelim, kalk. Ay, hazırlandım Teo'cum. Hazırlandım, hadi gidelim. Hadi. Koronayı unuttun mu? Bir anda. Ne demek yani şimdi bu? Ha, anana giderken korona, AVM'ye giderken korona yok da ne? Korona ne ya? Korona. Korona. Korona ne? Korona ne Teo? Korona ne? Korona. Kore dizisi mi bu? Ha, şu bizim korona. Virüs korona. Ha. Allah aşkına Teoman'cığım, Allah aşkına. AVM'de koronanın ne işi var? Hem o yeni yapılan AVM'de koronanın Allah aşkına ne işi var? Allah aşkına. Korona ananın kapısında.